O cevabın vakti geldi artık. Erken değil. Geç bile kaldık biz kavuşmak için.
Canı yanacak bir süre.
Canım zaten hep yanıyor.
Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde Cihan'ı havaalanında ayrılmadan önce birine yetişmeye çalışırken göreceğiz. Doğal olarak o kişi Alya olacak. Burada. Sezon sonunda Alya'nın Cihan'ı bırakıp gideceğini biliyoruz. Büyük olasılıkla Alya Mayni'yi ve çocuğunu. Çocuk doğana kadar babası yanında ve ona bakarken Cihan'ın yanında bırakmak için ayrılmaya karar verecektir. Ancak Cihan bunun olmasını istemeyecek ve Alya onu bırakıp seyahat edecek. Cihan'ın Alya'ya yetişmek ve çok geç olmadan onu durdurmak için imkansızı başaracağını göreceğiz. Sizce Cihan Alya'ya yetişebilecek mi yoksa Alya onu bırakıp gidecek mi? Cihan'ın bilmediği bir yere mi gidecek diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.